Selamlar arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle Dog House Megaways'deyiz beyler bayanlar. Son yayınımızda oynadık. Gayet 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 kötü değildi ya, iyiydi. Dog House Megaways çok kötü sonuçlanmadı aslında baktığınızda da. Ee, istediğimiz verimi <laughs> alamadık. Biraz zortlattı bizi. O yüzden dedim ki madem bana öyle yaptın, bir gün, bugün intikam günü. Bugün biraz peşinden koşalım bakalım senin Dog House'cum neler olacak. Ee, yirmi bin liralık bir kasamız var. Güzel bir kasamız var. Bir önceki oyunumuzdan kalan. Bunu şimdi burada ilk baş yüz tane turbo değil hızlı spinden e, çevireceğiz. Daha sonrasından belki satın alarak ilerleriz arkadaşlar. Şu anda çok daha fazla böyle bir net konuşmak istemiyorum ne yapacağımızla alakalı. Çünkü Dog House Megaways bu yani, biliyorsunuz. Her an her şey yapabilir, ödeme yapabilir, yapmayabilir. Hani garip garip haller, hareketleri var bunun. Hızlıdan bir anda turboya geçeceğim. Hani çok fazla uğraştıracak beni gibi durdu hızlıda. Turbo'da ya herro ya merro. Gelecekse gelsin, gelmeyecekse gelmesin abi. O kadar basit. Daha sonrasında da satın almamızı yaparız zaten. Sana senin vermene ihtiyacımız yok. Hiç kimseye boyun eğmedik. Çok şükür. Doghouse'cum sana mı boyun eğeceğiz lan kopek. Haydi bakalım. yirmi bin liralık başlangıcımız var. Hedef minimum yirmi beş bin. Umuyoruz ki güzel bir oyun olacak. Boyun eğdirtebilirsin istersen. Para bu. <laughs> para, para her kapıyı açar Doghouse'cum yani. İstersen dene. Ya, ya, bakalım abi. İlk baş... Ya bu arada bir şey değil mi? Çok kötü ara ödeme attı. Şu anda elli spinimiz kaldı. Önceden de çevirmişliğimiz var. Yani bin lira eksik bir şekilde başladık. Yani bin liradayken on dokuz bin liradayken başladık. Onun ta şeyi değeri biliyorsunuz ki yirmi, on bin lira. dokuz bin lira kalacak sözde ama biraz ara ödeme atması lazım. Çünkü şu anda çok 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 kötü bir yüz spin geçiriyorduk derken başladı ara ödemeye. Okey tamam, bundan sonra böyle sık sık atar. En azından büyük bir şeyler atsın. En azından büyük bir şeyler atsın derken geldi. Tamam, sağ ol. bin beş yüz lira gayet iyidir. Gayet iyidir. Yani çok iyi değil tabii ki de. En azından bin lirada on dokuz binden başladığımızı varsayarsak bin lira daha ekle buraya, dört bin lira ara ödeme yapmış. Çok mu iyi, çok mu kötü, karar kararı siz verin. Bir elli turbo daha atacağım ben arkadaşlar. O sırada bir sigara saralım bakalım. O sırada bir sigara içelim. Free spin'e sigarası başlamak istemiyorum. Totemim bu benim arkadaşlar. Şansım, uğurum. Hadi bakayım. on bin liralık düz, dümdüz bir satın alma yapmayacağım bu arada. Bir altıdan yediden veya beşten yapabiliriz. Sonra kasamızın durumuna göre tekrar arttırabiliriz veya azaltabiliriz. bin altı yüz lira daha geldi. Gayet hoş. Bilmiyorum, on bin liralık da yapabilirim aslında.
Oyun sanki bana diyor ki on bin liralık yap. Sanki böyle oyun bana bir on bin liralık satın al be abi dedi. Valla bilmiyorum arkadaşlar, yapsam mı yapmasam mı, on bin liralık çok kararsız kaldım. Şöyle yapacağım. Bir altı bin bir de beş binlik yapacağım. Ve ilk baş beş ile başlıyoruz. Bir tane daha. Bir tane daha. Tamam, ben bunda dörtlü giremez oldum ya. Önceden çok dörtlü atıyordu. Artık hiç yok. Aha. Şaka şaka, bunlar standart. Bunları hep atıyor. Bunları atmadığı oyun yok. Önemli olan şuraya atabilmesi. Buraya atarsa okey son üç spinde. Atmadı. üç yüz seksen, dört yüz altmış. Oraya da attı. Bir spinde verdiğimizi geri verdirtir. Buraya gelirse. Yoksa bunun hiçbir işlevi, anlamı yok. Kötü bir spin geçti bu ya. Bu kötüydü. Allah'tan on bin liralık almamışız arkadaşlar. Allah'tan. Allah'tan yani. altı bin liralık bir tane daha satın almayı yapıyoruz. Hadi bakayım. Bir daha. Bir daha. Bir daha. Ulan düşsene, bunun kaldırdılar mı dörtlü beşli bonusunu? Ben bunu da full ekran girdiğimi biliyorum. üç altı tane geldiğini biliyorum. yirmi küsür free spin veriyor ya. Hadi ilk spinden şuraya şuraya şuraya. Üçüne birden. Hadi ama ne yapıyorsun ya? İlk spini boş attı ki. O bir de düz wild geldi. Allah, işimiz var. Şuraya da gel lan. Son üç spin. Ayda beyler. Yazık. Yazık. Oo. Aynen. Aynen kankacığım. Aynen tam oraya at. Ve son spin de at. <laughs> Arkadaşlar. Abav. Abav. Gelsen şaşarım. Gelsen şaşarım. Köpek. Biraz böyle devam edeceğim. Bir tane free spin'e gireriz ama çok fazla çevirdik çünkü. Bir tane free spin'e girmemiz şart abi. Oh. En azından bir tane free spin'e... Ya yüz liradan spin atmak istemiyorum çünkü bir anda silinecek. En azından bu şekilde şansımı bir iki katına çıkartmak istiyorum ya. Bir tane daha free spin istiyorum. beş bin liradan yakalayacağımız bir free spin bize oyunu döndürtebilir. Az öncekiler gibi olmazsa tabii.
Ahahaha. Siz neredesiniz lan free spin'de? Free spin'de gelmiyor itler. yirmi spin'in değeri bin lira. Hadi bakayım. O da hadi ya. <laughs> Hadi oğlum, bir dünya spin attık ya. elli öyle attık, yüz ondan önce attık, yirmi az önce attık, bir de şimdi yirmi atıyoruz. iki yüz spin neredeyse. iki yüz spin'de bir tane free spin'e giremez misin sen? Dog House'sun. Aha hadi lan. Hadi lan. Son spin'de gel bari. Oh, vallahi şiştim ha. Vallahi şiştim ha. Yok ya, olmayacak arkadaşlar. Hey. Yayından sonra harbiden videoda da patates etti bizi. Ne yapacağım ben bilmiyorum bu oyunda. Ama taktım bunu kafaya. Alacak yazıyoruz. Benden bu kadar, videodan bu kadar. Bir sonraki oyunda ve bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok ama çok dikkat edin. Hoşça kalın. Bol şanslar arkadaşlar. Bay bay.